Şimdi ben şöyle bir korse aldım. Bugün bunu kombinleyeceğiz. Makyajla başlayalım. Önce şöyle bir parlak geçelim. Ben bunu çantanın neresine attığımda bu, bu hale geldi bilmiyorum ama bendeki medium rengi. Göz altımda önce bununla başlıyorum. En sevdiğim kapatıcılardan devam ediyorum. Biraz böyle bekleyecek. Bronzerla devam ediyorum. Stick aldık. Bunun rengi gerçekten çok güzel. Pudrayla üzerinden geçeceğim. Şimdi elimde bu stick farlardan var. Renkler şöyle. Ben galiba bu ikisini kullanacağım. Tabii ki eyeliner, maskara. Aradaki farkı görelim. Makyajımız tamam. Şimdi sıra saçlarda. Maşa yapacaktım ama sanırım bu şekilde düz daha iyi oldu. Pantolon değiştirelim. Beyaz bu şekilde oldu. Bir de siyah deneyelim. Siyah da böyle oldu. Çok güzel oldu gerçekten. Altın ayakkabı. Bunları giyeceğim. O zaman ben kaçtım.